Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynayacağız. Ee, tek hesaplaşma gireceğim. Hadi geçelim. Benimle oynamak istiyorsanız yorumlara I D'nizi bırakabilirsiniz. Ay. Maç kazanıp kupa kasmak istiyorum. Ee, birkaç tane daha hesabım var. İsteyenler yorumlara I D'lerini yazabilir. Farklı farklı hesaplardan e, size istek atacağım. Bunları kabul etmeniz gerekiyor. Allah. Evet, tek hesaplaşmadayız. Hmm. Sakin arkadaşlar, hiç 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 umursama. Ultiyi azıcık doldursam yeter benim için. Aha. Arkadaşlar yorumlara <clears throat> hangi karakteri kasmamı istiyorsanız yazabilirsiniz. O karakterle oynayacağım. Bu benim için birazcık zor olacak ama neyse.
Arkadaşlar öleceğim. Öldüm. Ama neyse öldürdüm de. Dördüncüyüm. Arkadaşlar bu <clears throat> ses için özür dilerim. De tek olamıyorum maalesef. Ee, bir dakika. <clears throat> Edgar oynamayacağım. Edgar oynamayı sevmiyorum. Yani bana çok kolay bir karakter geliyor. Edgar dışında oynamamı istediğiniz karakterler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, savaş topu gireceğim. Bibi var mı bende? Bibi çok iyi gider bu haritada. Bibi. Arkadaşlar ben kaybettiğim hesaplarım var. Ee, küçükken oynuyordum. Bu kaybettiğim hesaplarda sinsi tarlada Bibi oynuyordum. Yani çok kolay Bibi kasılabilecek bir harita. Hepinize öneririm. Lan. Beyler. What the hell?
At yes. Evet, maç bitti. Arkadaşlar kupan düşük diyenler olacaktır illaki. Ee, neden kupam düşük? Çünkü yüksek kupalı hesaplarımı kaybettim. A, e, bağlamadığım için. Küçüktüm yani, bağlamayı bilmiyordum. Şu an elimdeki hesaplar hala düşük çünkü birkaç tane hesabı kasmak zor. Birden fazla hesabı kasmak zor daha doğrusu. Arkadaşlar nasıl beğendiniz bu kostümleri? Ee, bunu neyse kalsın ya. Az Allah çalışır. Nasıl lan? Arkadaşlar bu maçı büyük ihtimalle kaybettik. Daha kolay kupa kasmak için daha düşük karakterlerle oynayacağım. Poco oynayayım.
Arkadaşlar bu e, bir tane yeni oyun modu vardı. Onunla, onunla ilgili bir bug var. Onu size göstereceğim. Yani hem iki kat kupa alacaksınız hem de o kadar rahat kasacaksınız ki kupa. E, anlatacağım. Şimdi Jack'i alıyorsunuz. İkinci aksesuarını seçtikten sonra e, düşmanın taretinin yanına gidiyorsunuz. Yani size vuran tarete. Ulti bastıktan sonra çok kolay yani. O size vuramıyor. Göstereceğim zaten. Oyun içinde. Ama ilk önce Jack'inin aksesuarı var mı? O büyük sıkıntı. Jackie, Jackie. Arkadaşlar Jack'i bir seviye lan. Bir dakika. Selamünaleyküm. Arkadaşlar e, diğer hesaplar, pardon, birkaç tane daha hesabım var. Bunları da kasacağım. Farklı farklı. Arka ee, şimdi bana kaç kaç şey gerekiyor? bin yedi yüz elli alsam. Bir dakika. Ustalık. Tik. Arkadaşlar ben şunu bir kasacağım. Sizi bekleteceğim birazcık ama. Lan otuz sekiz elmasım var. Tamam bir dakika. Jackie neredesin oğlum? Neredesin yavrum? Jackie neredesin yavrum? Arkadaşlar sizin için elmasımı harcıyorum. What? Ha. Hmm. Harcayamıyorum. Arkadaşlar mesela bu hesapta bir tür eski kostümler var. Bir daha öne gelmeyecek. Aslında e, korsan koltuğu da alacaktım. Elmasım yetmedi ona. Alamadım. Bu üç kostüm var. Arkadaşlar diğer, diğer hesabımda da böyle nadir kostümler bulunmuyor. O yüzden bu hesabı ayrıca seviyorum.
Çok kolaysınız. Es yeriz, mayonez, patates, patates, protes. Yes. Hemen ver baba altınımı. Buldum. Jack'i bulmam gerekiyor. Kostüm var mı bunun? Tamam. Geliyorsunuz, hani şu kırmızı taretler var ya. Onlardan bir tanesine gidip aksesuarla basıyorsunuz. Ondan sonra taret size vuramıyor. Ee, bu bug'ı söylediğim için Supercell büyük ihtimalle banlayacak beni. Hakkınızı helal edin. Bakın, vuramıyor. İşte bu bug. Bu bug'ı kullanarak kupa kasabilirsiniz. Ama siz vurmayın lan. Aa, öleceğim. Vurun vurun, vurmuyor. Oğlum gitsene. Beyler biz kaybedeceğiz ya. Buradan hemen diğerine doğru gidiyorum. Öl lan geber. Bakın. Vuramıyor. Hem fazladan kupa kasacaksınız bu taktikle. Hem de yani iki kat kupa verdiği için çok kolay olacak. Böyle şey yapabilirsiniz. <coughs> Ee, hiper şarjlı Crow ve herhangi bir Edgar alıp bir tane Jack ile çok kolay kupa kasabilirsiniz. Yani her şey daha kolay olacak.
Go go go. Oy, iyi vuruyormuş. Beyler, bu sıkıntı. Ha doğru, bizim robotlar var değil mi? Bakın, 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 bakın. Nasıl paramparça ediyoruz. Gel. on altı kupa aldım. Nasıl? Bu taktiği kullanarak çok çok yani aşırı rahat maçlar kazanacaksınız. Ve kupa da kazanacaksınız. Normalde sekiz kupa veriyor. Çarpı kupa, kupa aldığınız için her maç on altı, on altı kupa kazanabiliyorsunuz. Ben, ben hemen şöyle şuraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Sağdan hızlıca hızlıca. Şuna bastıktan sonra her şey, hayat çok daha kolay oluyor. Vur vur vur. Vur. Arkadaşlar bu arada bu hile değil bak. Yani şikayet etmezseniz sevinirim. Öleceğim. Ölmedim. Çok kolay. Aşırı kolay. Hayatım var. Şu an. Beyler sözde bir tane YouTuber geldi. Ben hemen diğer T R T'ye koşuyorum. <laughs> Şunu buraya girdikten sonra şuna başlıyorsunuz ve vuramıyor size. Hayat böyle çok daha kolay oluyor. Lan biz niye bu kadar çabuk düşüyoruz? Lan yardım edin. Oğlum manyak mısınız? Gelin lan. Tamam vur. Ama Emz sen vuramayacaksın. Senin vuruşlar boşa. Ulan beyler. Girin lan.
Şimdi mi geldiniz ya? Neyse boş ver, vuruyoruz vuruyoruz. Hiç, hiç, hiç sıkıntı yok. Hiç go go go. Go ileri beyler ileri. Go beyler go. Go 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 go. Hay, of. Vur vur vur. Vur. Vur lan. Ya beyler ya hile var. Oğlum rakip takım hile yapıyor bence. Durmayın, yürüyün gidin bak, vallahi sinirlendireceksiniz beni. Ben gidiyorum. Hey robot. Wow, çok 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 vurdu lan. Bu hayvan kadar vuruyorsa Allah Allah. Beni rahat bırak. Beni rahat bırak. Kır mısınız? Level up. Yürüyün. Go go go, herkes go. Go beyler go. Robotlar lan, robotlara vur. Tam robotlardasın. Hiç sıkıntım yok. Güzel, otuz iki. İyi, on yedi, on bir, altı vur. bir. Vur lan. Canı bir. Rakip takımın kalesinin canı bir. Acilen öldürmemiz gerekiyor. Gel lan. Ha. yedi levelim. Arkadaşlar. Bir kere vursam bile kazanıyorum maçı. Sadece bir kere vurmam gerekiyor. Allah. Bu kadar oğlum maç. İyi adam ölmüş. Ben çıkıyorum. Yani bay bay. Maçı e, görüşürüz. Hepinize iyi tatiller diliyorum. E, okullar açıldıktan sonra belki daha çok video atama, atamayabilirim. E, günde en az bir video gelecek. Merak etmeyin.